Oğlum hadi önce bir beni dinle. Aç şu kapıyı.
Vallahi o. Demiştim sana bak.
Kim bu?
Hadi oğlum.
Kafkas işte, şampiyon.
Lütfen.
Vallahi benim ringlerde bildiğim bir tane Kafkas var. O da şampiyon değil, katil.
Güneş.
Yok be abi, deme öyle. Bilerek öldürmedi ya adam.
Nereye bilerek öldürmedi ya? Rakibi can çekişirken bırakmış gitmiş işte, katil değil de ne?
Hadi oğlum.
Şampiyona bilekten önce yürek gerek, yürek. Torba hadi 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 dağılın abi, idmana devam, hadi bırakın ya. Hadi, hadi devam.
Güneş. Oğlum aç kapıyı. Güneş.
Zafer abi. Abi Yaman Hoca geliyor mu biliyor musun sen?
Güneş.
Ne bileyim oğlum. Arayıp sorsanıza.
E aradık açmıyor abi.
Abi biz bekleyelim mi, gidelim mi, ne yapalım?
Hadi oğlum.
Oğlum. Yaman Hoca yoksa ne yok?
Lütfen.
Ders yok. Hadi. Hadi.
Güneş. Hadi oğlum.
Güneş. Oğlum. Konuş benimle ne olur. Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim oğlum. Hiçbir zaman. Bundan sonra da yalan söylemeyeceğim. Şimdi neyi merak ediyorsan, ne istiyorsan sorabilirsin bana.
Söz mü?
Söz. Şimdi ne istiyorsan sor bana.
Sen öldürdün mü gerçekten birini baba?
Evet oğlum. O gece ringde bir adam hayatını, diğeri her şeyini kaybetti. Ben anneni kaybettim Güneş. Her şeyimi. Kendime olan güvenimi, kalbimi, yaşama sevincimi, her şeyimi kaybettim. Ama sonra sen geldin. Benim hayat dediğim tek şey sensin. Sana anlattığım zaman makinesi hikayesini hatırlıyorsun değil mi oğlum? Hani bana sormuştun baba, eğer bir zaman makinemiz olsa ne yapmak isterdin diye. Şimdi sana cevap veriyorum Güneş. Eğer zaman makinemiz olsaydı o maça asla çıkmazdım.
Sen vurdun diye mi öldü abinin babası?
Evet. Evet Güneş.
Şampiyonluk kemerini bana verecektin ya. İstemiyorum ben artık bu kemeri. Eldivenlerini de giymeyeceğim. Boks yapmayacağım bir daha. Bana bir daha şampiyon deme. Ben de sana şampiyon demeyeceğim.
Güneş.
Baba git.
Oğlum dinle beni. Güneş. Güneş.
Müjde senin kardeşiyim ben. Acımadan öldürdüğün adamın kız kardeşiyim. Çık git. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Güneşin tedavisi bu.